Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Eee, Çelebi temel ve teknik analiziyle karşınızdayım. Eee, Çelebi'ye baktığımız zaman dönem varlıklarının bir milyar otuz sekiz milyondan bir milyar iki yüz on beş milyona yükseldiğini görüyorum. Duran varlıklarımız bir milyar sekiz yüz seksen altı milyondan iki milyar yüz kırk sekiz milyona yükselmiş. Eee, toplam varlıklarımız iki milyar dokuz yüz yirmi dört milyondan üç milyar üç yüz altmış üç milyona yükselmiş. Eee, kısa vadeli yükümlülüklerimize baktığımız zaman Eee, azalma söz konusu. bir milyar iki yüz yirmi üç milyondan bir milyar yüz otuz yedi milyona gerilemiş. Eee, ve şu an dönen varlıklarımız, eee, kısa vadeli yükümlülüklerimizin az bir şey üzerinde bulunuyor. Toplam uzun vadeli yükümlülüklerimize baktığımız zaman bir milyar iki yüz kırk altı milyondan bir milyar üç yüz altmış üç milyona yükseldiğini görüyorum. Eee, ve şu an duran varlıklarımız uzun vadeli yükümlülüklerimizi karşılayabilecek bir seviyede. Eee, toplam öz kaynaklarımıza baktığımız zaman dört yüz elli dört milyondan sekiz yüz altmış üç milyona yükseldiğini görüyorum. E, net dönem karımız artıya geçmiş. Bundan önce açıkladığımız, e, dönemlerde hep zarar açıklamışız. yüz otuz üç milyon net dönem karı açıklamış Çelebi. E, geçen yıl aynı döneminde bu rakam eksi iki yüz dört milyonmuş. Güzel toparlanma var. E, brüt satışlarımıza baktığımız zaman bir milyar yüz elli beş milyondan bir milyar yedi yüz yetmiş dört milyona yükseldiğini görüyorum. Hasılatımız bir milyar yüz altı milyondan bir milyar yedi yüz on altı milyona yükselmiş. Brüt karımız iki yüz yetmiş bir milyondan beş yüz altmış milyona yükselmiş. Net esas faaliyet karımıza baktığımız zaman yüz yirmi bir milyondan üç yüz altmış bir milyona yükseldiğini, yaklaşık üç katına çıkmış. Esas faaliyet karımız yüz kırk iki milyondan üç yüz yirmi dört milyona yükselmiş. E, dönem karımıza değinmiştik. Yabancı para varlığımız beş yüz kırk iki milyondan dört yüz doksan dört milyona gerilemiş. Geçen yılın aynı dönemine göre azalmış. Bir önceki bilançomuza göre, e, artış kaydetmişiz. Yabancı para yükümlülüğümüz bir milyar üç yüz yedi milyondan bir milyar yüz kırk yedi milyona yükse-, e, az gerilemiş, azalmış. Yabancı para net pozisyonun, e, pozisyonuna baktığımız zaman eksi yedi yüz altmış beş milyondan eksi altı yüz elli üç milyona gerilediğini görüyorum. E, yine negatif, eksideyiz fakat, e, biraz azalma söz konusu. E, başka bakabileceğimiz nakit ve nakit benzerlerindeki net artış azalışa baktığımız zaman üç yüz yetmiş dört milyondan on beş milyona gerilediğini görüyorum. Dönem başı nakit ve nakit benzerlerimiz artmış. E, dönem sonu nakit ve nakit benzerlerimiz beş yüz seksen üç milyondan beş yüz seksen altı milyona yükselmiş. E, sektörel bazda piyasa çarpanlarına baktığımız zaman, e, ulaştırma sektöründe piyasa değeri bölü defter değeri bir nokta üçmüş sektör ortalaması. Çelebi yedi nokta dört ile burada sektör ortalamasının, ortalamasının üzerinde, e, şu an için olumsuz bir görüntüye sahip. E, fiyat kazanç F K'ya baktığımız zaman ulaştırma sektöründe bu oran otuzmuş.
E, Çelebi yirmi yedi nokta iki ile F K bakımından sektör ortalamasının altında bulunuyor şu anda. Firma değeri bölü F A V'ye baktığımız zaman ulaştırma sektöründe sektör ortalaması on nokta dokuzmuş. Çelebi dokuz nokta yedi ile burada sektör ortalamasının altında, e, olumlu bir görüntüye sahip şu an için. E, piyasa değeri bölü net satış oranına baktığımız zaman sektör ortalaması bir nokta iki gözükmekte. Çelebi iki nokta bir ile burada da sektör ortalamasının üzerinde gözüküyor şu an için. E, teknik analizine baktığımız zaman burayı biraz küçülteyim. Bazen ekranda gözükmüyor rakamlar. Şöyle yapalım. Şimdi yüz altmış beşte ve yüz elli nokta yirmi altıda destek fiyat aralığımız bulunuyor. yüz doksan dokuz ve iki yüz on dörtte direnç fiyat aralığımız gözükmekte. iki yüz yirmi dokuz, iki yüz elli dört, iki yüz yetmiş sekiz, üç yüz on üç ve son olarak üç yüz elli sekizde Fibo direnç noktalarımız gözükmekte. E, yukarıdan gelen düşen trendimiz devam ediyor. Burayı henüz kırmış değiliz, test etmişiz ama iki yüz altıya tekabül ediyor. Tam olarak iki yüz yedide e, dirence takılmış ve tekrardan geri hareket gerçekleştirmiş. L S I indikatörümüze baktığımız zaman şu anda altmış üç nokta seksen üçe tekabül ediyor ve hareketli ortalamamız yönünü yukarı çevirdiğini görüyorum. E, stokastik indikatörümüze baktığımız zaman e, stokastik indikatörümüz altmış beş nokta elli üçe tekabül ediyor ve hareketli ortalamalarımız burada da yönünü yukarı çevirdiğini görüyorum. E, günlük hareketli ortalamalarına baktığımız zaman, çok affedersiniz, dokuz günlük hareketli ortalamamızın üzerindeyiz. Güzel, dokuz günlük hareketli ortalamamız yüz seksen beş nokta elli sekize tekabül ediyor. beş günlük hareketli ortalamamıza baktığımız zaman beş günlük hareketli ortalamamızın altında kapatmışız. yüz seksen dokuz nokta on üçe tekabül ediyor. yüz seksen dokuz nokta on üçün üzerine hacimli bir şekilde kendimizi atabilirsek biraz olsun güç kazanabiliriz. Bir de yirmi günlük hareketli ortalamamıza bakalım. yirmi günlük hareketli ortalamamıza baktığımız zaman yüz yetmiş altı nokta otuz dokuza tekabül ettiğini görüyorum. yüz yetmiş altı nokta otuz dokuzu destek yapmamız bizim yukarı yönlü hareket gerçekleştirebilmemizde yarar sağlayabilir. yüz yetmiş altı nokta otuz dokuzun altına sarkmamamız gerekiyor. Bollinger bandlarımıza baktığımız zaman şu anda Bollinger bandımızın hareketli ortalaması yüz yetmiş nokta doksan üçe tekabül ediyor. Bollinger bandımızın üzerinde hareket, yani hareketli ortalamasının üzerinde hareket ediyoruz. Bu en azından olumlu. Bollinger bandımızın direnç noktası iki yüz dört nokta otuz ikiye tekabül ediyor. Destek noktası da yüz otuz yedi nokta elli dörde tekabül ediyor. Buraya da bir o zaman bir destek noktası bırakalım burada da. Demek ki bizim yüz otuz yedi nokta yüz otuz yedi nokta doksan üçte de bir desteğimiz bulunuyor. yüz otuz yedi, yüz otuz yedi nokta elli dört. yüz otuz yedi nokta elli dördün altına kesinlikle sarkmamamız gerekiyor. yüz otuz yedi nokta elli dördün altına sarkarsak satışlar artabilir, hızlanabilir, düşüş kaydedebiliriz. Şu anda görüntüsü bu şekilde. Bollinger Bandı'nın hareketli ortalamasının üzerinde hareket etmesi şu an için olumlu bir görüntü.
Ee, yani direnç bölgelerini takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Piyasa değeri bir defter değeri açıkçası bana biraz yüksek geldi. Sektör ortalamasının bayağı bir üzerinde. Ee, onun dışında e, yabancı para net pozisyonu e, bayağı bir ekside hatırladığım kadarıyla. E, bir de dönem varlıkları ve kısa vadeli yükümlülükler arasında çok bir fark yok. Yani normalde dönem varlıklarının çok fazla yüksek, kısa vadeli yükümlülüklerimizin e, çok daha az olması gerekiyor ki temel olarak e, olumlu diyebilelim. E, görüntüsü bu şekilde. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.